Tamam, şu anda tatildeyiz. 9. aya kadar tatildeyiz.
Biraz mo var ya şimdi mo. Mehmet, senin köpeğini de yapacağız. Bir dakika, bu çok ilginç bir şeydir.
Ya cöde bir göre xevine kan bibini yo.
Oh, not good. Oh, Harry.
Schön oder eine Straße.
Es gibt keine Straße. Alles schön.
Getir getir. Allah ses getir. <clears throat> Getir. Ali, Mehmet, Allah ses getir.
Ama kavunlar var.
Selam arkadaşlar.
Aleykümselam.
Şu anda İçme'deyiz. Esasında sizleri fazla rahatsız etmek istemiyorum ama burada ilginç bir şey var. Manzara var.
Manzara var.
Hem enteresan hem tebrik etmek için bu videoyu yayınlayacağım gerçekten. Ali abi merhaba.
Merhaba. Pano, pano, pano.
Taro kida bin.
Oki ponke pano.
Olki ponke.
Ha. Ya çiftliklerin eniştesiyim işte.
Ya ekta nos nokan, ekta nos nokan ma.
Ya çiftlikten şimdi
Sen bana anlat. Seni tanımayanlara
Tamam.
pazarcıkların işte.
anlat sen.
Yo tamam işte loki oki ponke ma.
Dola içme de mine.
Yiyene çütlü yeme, içmede kalıyorum. Kavun yetiştiriyoruz.
Ne yapıyorsun?
Kavun satıyoruz.
Satıyorum diye bir şeyler anlat işte.
Ali abi bir dakika, ben sana bir şey söyleyeyim. Nerede aklına geldi? Bu nerede yetiştirildi?
Ya biz o kadar İsviçre'den ezildik, geldik memleketimizden de bir şeyler yapak. Yani illa İsviçre'den yapmak değil.
He. Yani kimse demesin ki ne bu kavun burada yetiştirmiyor.
Ne münasebet ya, nasıl hem de yetişiyor, hem de kralı yetiştiriyor.
Nergele, nergele kavunu. Bu nergele.
Burada.
Nergele, nergele kavunu.
Tabii.
Yani eğer insanlar bir şeyler yaparsa muhakkak yapılır.
Yapılır. Hem de şeyine kadar götürür yani, işi yürütür.
Hı.
Yapmak istedikten sonra. Buradan halk çalışmıyor. Halk çalışmıyor.
Halk çalışmıyor.
Buradan çalışsa yok canım.
Anlat sen. Hiç çekinme. Ha.
Buradan halk çalışmıyor. Halk buradan çalışsa kazanç buradan var.
Hı.
Para buradan var. Çok koçta 10 tane çiftliği idare eder.
He. Hı.
Ama işte hatta İsviçre, Almanya, Fransa bilmem şu bu tarna.
Hı.
Ele vedere pazı xebten hürüm yeki be 1500 koyta. Siz çok iyi biliyorsunuz. Kovra gibi 2000 koyta nereden bakarsan. Et bol.
Ali abi.
Kilosu 25 lira. Ben tüt pekmezi.
Ali abi bir iki tane sorum olacak.
He.
Konetali içme.
Tabii ev içmeden.
Avnoltala içme.
Tabii tabii tarlamızdan ekiyoruz.
Şimdi Ali abinin traktörünü de şey yapacak.
Bak tabii manzarasına bak.
Bunu bir anlatır mısın?
Ya bu bir çapa motoru, bu şeylere yarıyor.
Ne yapıyorsun bu yönüne bununla? Bununla ne yapıyorsun?
Bununla bahçenin çapasını yapıyor.
He? Başka?
Başka işte kavunları getirip satışını yapıyor.
O gün ben arabayla gidiyordum. Sen bununla beni sollamaya çalıştın, doğru mu?
Ya sollanmasak o yalan olur da.
Ama gaz vermiştin sen. O acayip hızlı gidiyor.
Tabii o biraz, bunda 20 surat var, bundan 40 surat olmaz.
40'la. Yok yok, fazla gider.
Yok işte 40-30 gider.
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 Ne kadar yükleyebiliyorsun burada?
500 kilo, 700 kiloya kadar yüklüyor.
Yüklüyorsun.
Düz yoldan götürür.
Abla sakıl tutan har
He, sakat tutan da 500 kiloyu götürür.
Gerçekten.
Gerçekten.
Bunun fiyatı ne kadar?
He, bunun fiyatı 10 bin lira böyle.
10 bin. Nerede aldın?
Elbistan.
Ama bu bizim la dima
Tabii canım taşlı yer olmadıktan sonra.
çok Bare haspa bu affedersin karabun gösko ama bu yani ilginç bir şey.
Aynı çüt de yapıyor.
Ha.
Aynı bahçeyi sürebilirsin.
Arkadaşlar gerçekten ben gurur diyorum. Ali abinin burada
Pano.
Pono klavro von kavunu yetiştirmişler yani gerçekten kutluyorum Ali abi.
Hemşeri olarak gurur duydum.
He. Burada şimdi biraz içmene etrafını göstererek terk etmeyin. Şimdi çok ilginç, aslında ilginç bir şey gelecek. Biz şimdi bir tane yavru köpeği bulduk. Onu size göstereceğim. Şu anda her taraf arabayla dolu İçmenin. Evet. Şu anda
Yüzünde belli kangal.
merhaba Mehmet.
Güzel, he, merhabalar. Bak.
Sen bir anlatır mısın gerçekten? Ya bu ne kadar güzel bir şey ya.
Bu da bizim yeni Harry Potter.
Harry Potter.
Harry Potter bak.
He.
Birileri bu gece şeyde Belen'de bırakmışlar.
Belen'de de.
Belen'de bıraktı.
Adını ben taktım.
He.
Taufen yapacağız onu birazdan yıkayıp.
Adını da bu taktı.
He.
He.
Ya ne kadar güzel bir şey ya bu.
Evet.
Ne, he?
Tabii tabii Harry böyle ha.
He?
Camiye götür biz
Sen adama ne söyledin? Dedin Tago az bama.
Dedim bu köpek bu senin mi?
Kurmabi.
Yok dedi. Birileri gece burada bırak unutmuşlar.
He?
Zavallı orada aç sefil kalmıştı.
He?
Ben de getirdim köye götüreceğim.
He?
Bundan güzel bir köy köpeği çıkacak. He.
Tam sosyal olarak elverişli bir şeydir bu.
Tabii tabii onu eğiteceğim.
He.
Nasıl eğiteceksin?
Onu güzelce eğiteceğim.
İyi mi eğiteceksin yok?
Sen Almanca mı öğreteceksin, Kürtçe mi, Kurmancı mı?
Tabii Onu her dilde eğiteceğim. Her dilde.
İnternasyonel
İnternasyonel dil.
İnternasyonel ya.
Şimdi sen Harry Potter koymuşsun ama o zaman İngilizce konuşman lazım.
Harry Potter işte, İngilizce ya.
Konuşuruz.
He?
No problem.
Mahmut.
Hey, Monsieur.
Mahmut pır Bu
He abi
Ama kimse yaklaşamaz senin etrafına.
şöyle olur.
Yo bu şey.
He.
Bu böyle şey.
Hakiki Sivas Kangalı.
Sivas Kangalı he?
Yok yok kankal değil de.
Ama bunun kulakları ne kadar güzel böyle ya.
Kulakları çok hoş ya bu.
He?
Kulaklı köpek ha.
He.
Bu şey bu.
Büyümeden kesilecek.
Bu böyle şey kötü niyetli adamları ısırıverir hemen.
He.
Kötü niyetler hemen ısırıverir. Bak ağlamış ya.
Harry.
Ya çıkası rıntık hele.
Ha, Harry bak, bak internete girdin lan.
He? Ulan fenomen oldun ya.
Köpek. <laughs> Köpek çok meşhur oldun ya vallahi.
Ulan helal olsun, fenomen oldu vallahi.
Fenomen oldun ya. İnternet fenomeni.
<laughs> Arkadaşlar bizi de bir tanesi de karşıda çekiyor bak. Biz şimdi canlı yayındayız. Arkadaş da bizi <laughs> karşıda çekiyor.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Paparazzi.
Vallahi yani o kadar hoşumuza gitti ki.
Tamam. Harry bak ya bak Harry. İnternet fenomeni oldu.
Evet.
Ama önce Harry banyo yapmamız gerekiyor.
Mehmet şey olmuyor bu çirki.
Harry suya havuza da atacağım.
Aman göze
Kaçım azela ver ver meskin.
ama
Az omojni khadme meskin.
ertelgir ay helgir mo
Az göçtü ver al göreyim.
Ama Jüter Sultan.
he ha
Omojni mana sultana ve meska.
Ha hayatta mezun oku.
No meska meska.
Veskaf dele olmancı falan ki hoten mo varın handi ta şey ki beşobu.
Hari hari bakış var peşom ha.
Arkadaşlar şimdi biz zaten köyde hayvan yok. Mehmet bir ön bir hazırlık yapıyor.
Ön hazırlık yapıyor ki.
Ön hazırlık yapıyor. Hoten hoten varın handi Mehmet Bostan'ın yanına gelin.
Köpeklere yatırım yapıyor. Hemen gelin ha.
Bunun da ve bıştırma ettik çuğunun.
Bundan sonra at alacağım bir tane. Ha.
At.
Kır at alacağım.
Vay bu.
Ata binip köyün içinden baştan sona cirit atacağım ha.
Heh. Geri atacaksın.
Millet arabayla dolaşıyor, ben atla dolaşacağım ha.
Bana da kiralarsın.
Tabii tabii. <laughs> Tabii.
Ama sadece binmek için.
Binmek için.
Vay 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 vay.
Evet tabii. Yok bir de düğünlerde şey gelinle verebilirim he.
Çok özür dilerim.
He.
Attan sonra ne geliyor? Silah geliyor.
Attan sonra hele oraları karıştırma.
Bir de avrat geliyor. Ya söyle ya, hayretsin sen.
Karıştırma.
Ama kanka bir joja bir şey ne hoto yo.
Ha?
Aha hoto göndereceğiz konuşuyor.
Ama ne kadar güzel ya, hayret ya. Şu kulaklara bak, şu güzelliğe bak.
Ne? Ya bu güzelliğe bak ya.
Arkadaşlar gerçekten zavallı, tertemiz duygulara sahiptir bak.
Ha,
Heh. Evet, burada sizi fazla bekletmeyin.
he.
Bir diyeceğim var.
Evet ha.
Hadi size dinleyenlere, arkadaşlara selam, saygılar sunuyoruz.
Hadi geldik. Hadi şuraya getirek hadi.
Herkes kendisine iyi baksın.
Hadi gidi hadi.
Buluşuruz.
Harry gidip şimdi taufen yap.
Şuradan şeye de koydu bir tane pişmiş kemik var.
Şu anda çok yoğundur İçme.
Restoranda.
Bayağı arabalar var. Yani arabalarda gerçekten geçilmiyor ha. Geçilmiyor. Her arabanın içerisinde bir kişi vardır. İlginç yani, düşünebiliyorsunuz.
Yok yok.
Ha. Cido Doğan merhaba kako.
Vermemek lazım.
Yeter merhaba Hatice. Musa, Mustafa kako onda hayratı.
Bunlar niye böyle almış?
İçme gerçekten çok kalabalık. Biz demin arkadaşlar orta içmeye de gittik. Yukarı içmeye de gittik. Bu kadar kalabalık yok. Ben size açık söyleyeyim. Yani gittim.
Şimdi hiç yok burayı.
He.
Arabadan geçilmez ki. Bugün şu anda
Burada
çok sakin.
kone konla avna kone Altınbaş Manisa kavunları
Altınbaş.
Nergele kovunu, nergele.
nergele kavunu ella ayı ella içme yetiştirmiş kına bak konuyla bre helal olsun satıyor.
Kutluyorum kendisini.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İnsanlar buraya geldiğinde böyle bir şeylerle uğraşsınlar. Demeyin ki ne burada bir şeyler olmaz, bir şeyler yapılmaz.
Her şey olur.
Bak He.
Abi biz iki tane torba aldım. İki tane torba aldık, götürüyoruz.
Ben 6 tane aldım. Yani ben çok sevdiğim için ha. Oldu. Ha burada bir tane düğün de var. İçmenin ortasında düğün yapıyorlar bak. Halay çekiyorlar.
Şenlik burada işte.
He.
Bu aylardan şenlik burada.
İyisin. Ya bunlar gene şey mi yapıyorlar?
Teşekkür ediyorum abi. Hadi herkese selam, saygılar. Herkes buradan İçme'den herkese selamlar.